AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı, E Y T düzenlemesinin ardından yapılan başvurularda emeklilik işlemleri tamamlanarak Zonguldak'ta maaş bağlanan kişi sayısının on üç bin iki yüz elli olduğunu açıkladı. Avcı'nın açıklamalarına göre düzenleme ile birlikte Zonguldak genelinde emekli sayısı yüz altmış yedi bine ulaşırken, Türkiye genelinde ise dört milyon sekiz yüz bin kişi E Y T'den yararlanma fırsatı yakaladı. Avcı şunları kaydetti. Yapamaz dedikleri, geçmiş hükümetin haksız yasayla insanları mağdur ettiği ve muhalefet tarafından istismar edilen emeklilikte yaşa takılanlar sorunu, bilindiği üzere milletimizin her derdini çözen ve E Y T ile ilgili düzenleme sözünü tutan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Türkiye'de dört milyon sekiz yüz bin vatandaşımız E Y T'den yararlanma imkanı buldu. Böylece aileleriyle birlikte on milyonun üzerinde insanımızın hayatına dokunmuş olduk. Bilindiği gibi sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayımlanan yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'yla üç yüz yetmiş beş sayılı Kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanunla emeklilikte yaşa takılanlar olarak da belirlenen sigortalıkta yaş kriterine ilişkin düzenlemeler yürürlüğe konuldu. üç Mart itibariyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak bugüne dek işlemleri tamamlanan hak sahiplerine aylık bağlama işlemleri yapılmaktadır. Bir hayal daha AK Parti ile gerçek oldu. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman olduğu gibi bu kez de sözünü tutmasıyla ilimizde on üç bin iki yüz elli vatandaşımız E Y T'den emeklilikte yaşa takılanlardan yararlandırılmış oldu. Böylece Zonguldak'ta E Y T'den yararlananlarla birlikte toplam yüz altmış yedi bin civarında maaşa bağlanan emeklimiz oldu.